Bu toprakları yok etmek isteyen anlayışa karşı, Anagold, bilmiyorum, Çalık ve benzeri bütün bunlara karşı buradaki halk rahatsız, biz rahatsızız, doğa rahatsız, yabani hayatı rahatsız, hepimiz rahatsızız. Şunu da söyleyelim, bunun hiç kıvırmadan söylüyoruz. Burada biz olacağız ve bekleyeceğiz. Biz onlara izin vermeyeceğiz. Herkes bundan emin olsun. Sadece bir kaygı yaratmak istiyorlar, toplumun içerisinde bir algı yaratmak istiyorlar, insanları, komşular birbiriyle tartışır hale getirmeye çalışıyorlar. Ama bu topraklarda yaşayanlar o aslında o bilince sahipler, o bilinci almış. Bu topraklar geçmişte o politik duruş, o süreç buradaki insanların nasıl davranacağını biliyor. Bu anlamıyla da onlar ne yaparsa yapsın, bunlar dostlarıyla, komşularıyla birlikte yaşamaya devam edecekler. Biz onların o oyunlarını boşa çıkaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Herkes emin olsun. Burada yaşayan bütün arkadaşlarımız, dostlarımız, köylüler, herkes bugün burada birbirine sahip çıkacaklar. Buradan bir araya omuz omuza verip şu dağlarını onlara teslim etmeyecekler. Ne Anagold girebilir, ne Çalık buraya girebilir. Biz burada olacağız.